Niye bir sinema filmi çekme ihtiyacı hissettin?
Vallahi aslında oyunculuk çok acayip bir şey. Yani onun içine girdiğiniz zaman anlıyorsunuz ki bence eğitimde kesinlikle okullarımızda haftada bir saat bile olsa zorunlu olarak oyunculuk konması lazım. Bir bireyin, bir çocuğun, bir gencin kendini tanıması için oyunculuk, tiyatro, o olayın içinde birazcık baktığı anda kendini çok başka yerlerde, kendinin çok farklı yerlerini keşfedebilip oralarda empati gücünü acayip yükseltiyor ve bence bu böyle bir şey ve ben müzik kadar bu oyunculuk, bu tiyatro ve bu dünyaya aşığım, yani çok seviyorum. Benim şimdi kendi dünyamda çok fazla ortaya koymadığım çok şeyim var. Ama bunlardan bazıları da böyle ufak ufak ortaya çıkıyor ki çıkacak da önümüzdeki zamanlarda.
Filmi seyrettin, bitti. Ne hissettin? İlk böyle aklından ne cümle geçti böyle? Vay be falan mı oldun? Ne oldu?
Eyvah dedim. <laughs> Direkt eyvah dedim. Abi dedim bunun için ben çok kararsız bir adamım. Şöyle dedim. Allah'ım bunun içinden nasıl çıkacağız? Çünkü Ömer dedi ki Gökhan sen her şeyi çekeceğiz. 3 kamera dalındı. Bam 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 bir sürü her saniye 3 kamera. 3 kamera, 3 kamera. Bitirdik geldik. Ömer'e ben şöyle bir cümle kurdum. Ömer dedim ya abi dedim ben filmi sinemada seyredebilir miyim? Böyle yaptı. Filmi kim yapacak dedi. <laughs> Ben dedim keyifli keyifli seyretmek isterdim falan. Abi şöyle demiş ki dünya. Çekilenler bir çıktı 326 dakika böyle bir geldi. Nereden neyi çekeceğiz? Hangi sahne, kurgu falan. Başka bir dünya. Deli işi. %1500 büyük saygı duyulması gereken bir iş. Yani bu işi gerçekten yapanlara, duayenlere falan önünde eğilmek gerekiyor. O ayrı bir tarafı. Bir de scoring ve müzik tarafı var. O da çok işte müzik filmin içerisindeki sana ben bıçak çektim falan.
Scoring ne abi? Ha.
O yani o da bambaşka bir durum. Dedik ki abi hadi bu film tamamen işte 70'lerde başlıyor. Oradan çok kısa bir giriş yaparken de dedik ki hadi bunun müziklerini de biz grup olarak girelim. Sahnelerde durumlara göre, pozisyonlara göre, bütün onlara göre ufacık şeyin içinden, ekranın içinden böyle tıs tıs oldu mu abi oldu. Bir kere birazcık daha yavaş vursanalarla bütün filmin müziklerini kendimiz döşedik. Yani Athena ekip olarak her şeyimizi oraya aktardık. Bir yandan da filmin içindeki müzikler film çıktıktan sonra yavaş yavaş single'lar halinde yayınlanacak.
Çok güzel. Sinemalarda film çıkarmak da artık büyük cesaret işi oldu aslında. Yani bu dijital platformlar falan öyle bir noktaya getirdi ki sinemada bir iş yapmak böyle bayağı cesur insanların işi olur haline geldi.
Evet abi. Çok enteresan o. Yani normalde sinema hepimizin seyretip yani oraya gittiğimizde başka bir ritüel haline geliyor ya o.
Kesin. Hiç tartışmam yani.
Ama işte mesela platformlar ve oradaki sağlamış olduğumuz konforun dışında şöyle şeyler oluyor. Mesela Sinemada seyrederken oradaki o atmosfer, o ses sistemi, oradaki oturup da o bir şey başka bir olay.
Duygu başka bir şey ya. Ya sinemaya gitmek diye bir şey var abi. Hiç yani bunu kimse inkar etmesin. Ya bende var en azından, bilmiyorum. Olmayanlara da şimdi ukalalık etmek istemem ama ben evde televizyonun başına geçip bir herhangi bir dijital platformda bir şey seyrettiğim hisle yani zahmet edip kendimi bir kaldırıp sinemaya gidip orada hissettiğim duygu çok başka bir şey oluyor.
Kesinlikle. Yani şöyle bir şey var. Gerçekten sinema filmi sinemada seyredilir diye bir şey var.
Kesin.
Ama platformlara özel olarak o projelerin, işte dizilerin veya oradaki yapılmış olan oradaki o prodüksiyonların çok daha başka bir tadı var. Onlar da orada seyrediliyor ama sinema filmi sinemada seyredilince büyüsü çok enteresan geçiyor yani. Özellikle mesela bizim kendi filmimizde yapmak istediğimiz şey, bu arada çok ufak bir şey söylemek istiyorum. Biz hayatımızda ilk defa böyle bir şeye kalkışmamızın sebebi filmin içindeki bütün döneler, bütün sahneler, bütün olaylar, müzikler, her şeyle alakalı olarak hep tam bir tane bir şey yapacağız ve tam istediğimiz gibi kimsenin ya arkadaşlar bunu da buraya koymayın biraz lafını duymamak için elimizden gelen her şeyi aldık, önümüze koyduk ve yaptık. Yani aslında tamamen kendi istediğimiz gibi özgür bir film yapmak için yaptık.
Sana çok uygun bir şey de değil. Ben seni hani birazcık tanıyan bir arkadaşın olarak bu formatın yani bu sana ya onu da şöyle yap işte yani.
Yani
Çok değil zaten galiba.
şey gibi içinde vermek istediğin şey, mesela Ömer, Ali, ben üçümüz oturduğumuzda bu konuyla alakalı konuşurken hepimiz birbirimizin fikirlerine açıktık. Ama bir yapımcı, başka bir yapımcı, hayatımda ilk defa yapımcılık altında Gökhan Özoğuz yapımcı yazıyor. Ben hayatımda yapımcı olacağım aklımın ucundan <laughs> geçmezdi. Ama şöyle bir acayip bir tevafuk yani bu da bence bir anda zaten hep seyretmek istediğim şeyi çekmek, dinlemek istediğim müziği yapmak, işte giymek istediğim kıyafetin üstünde. Ya bunlar hep böyle buradan çıkınca filmle alakalı da böyle çok güzel bir nüans oldu. Ve bu kendi dediğimiz gibi kendi kendini yaptırdı film.
Az önce konuştuğuma hoş geldiniz. Yine bir salı akşamı canlı yayında karşınızdayız. Konuğumuz Gökhan Özoğuz. Gökhan, biz seninle ilk programı konuşmaya başladığımızda ben lisedeydim, sen de...
Merhabalar. <laughs>
Abi bu ne, kaç yıl oldu ya?
Abi 3 sene oldu.
Gayet 3 sene oldu biliyor musun?
Bir söyleyeyim, şaka maka değil.
Bir tık fazla da olmuş olabilir.
Evet yani 3 sene oldu çünkü biz bayağı böyle hani korona falan yoktu biz konuştuğumuzda.
Evet, hiç yoktu.
Geleceğim şimdi falan derken bir anda böyle bir olsun kısmet bugüneymiş deyip evet.
Evet, çok güzel bir kısmet ama bu. Çok güzel bir kısmet çünkü filminle birlikte seni konuk alıyoruz.
Evet, evet.
Kendi yolunda. Nasıl? Anlat.
Of çok yani anlat dediğim bayağı bir süre mi? 3 sene dediğim biz başladık, filmi çektik, döndük, Adana değişti. Yani o 3 sene içerisinde şöyle bir şey oldu. Adana Demirspor biz filme başladığımızda birincilikte 16.ydi.
3 sene sonra şu anda Süper Lig'de kafaya oynuyor. <laughs> Fenerbahçe, Galatasaray, Adana Demirspor. Yani gerçekten inanılmaz bir tevafuklar zinciri mi diyelim artık ona. Yani
Ne zaman başladın? Filmin ilk fikri ne zaman düştü ve sete çıktınız?
o bayağı herhalde ben daha 12 falan. Yok tamamen <laughs> Ali ile Ömer, Ali Kobanbay ve Ömer Faruk beraber çok güzel bir fikirle geldiler. Biz <clears throat> bir öncesinde başka bir film için Ali Kobanbay ile beraber bir senaryo üstüne çalışılırken bir baktım ki böyle çok istediğim gibi gitmiyor. Abi dedim ben bir müsaade alayım. Çok dedim benlik bir durum değil bu. O sırada işte Ali geldi ki ya dedi bu kadar uğraştık bir 2 ay falan. Çalışıldı işte manejlere gidildi, atlar matlar falan. Ondan sonra olmayınca ya dedi her şeyde bir hayır var. Bak dedi benim bir fikrim var. Ömer'le birlikte oturdular, anlattılar. Dinlediğim anda abi dedim bu bomba bir başlık yani hani işte Gökhan Adana'da büyüseydi nasıl biri olurdu deyip başlayıp kendi yolumda ben böyleyim şarkısından çıkıp yola bamba çok acayip bir şey yaptılar.
Ömer Ali.
Çok güzel oldu film. Yani ben onların filmi ve beraber pişirilen bir yemek olarak baktığımda Ali ile Ömer'in ortaya koyduğu çok başka tarafları oldu. Ondan dolayı da çok keyifli, çok enteresan bir film oldu.
Ben filmde böyle birazcık şey hissettim. Yani çok başka iki film ama filmin duygusunda böyle her şey çok güzel olacağı sever misin bilmiyorum.
Yani müthiştir.
Ya çok o havayı aldım, çok o enerjiyi aldım. Böyle bazen gülüyorsun falan, bazen böyle bir içine bir şey oturuyor filmde.
Ömer Faruk imzası ya
Tabii oradan muhakkak. Tabii o imza muhakkak çok yani esas bana hissettiren o ama senin enerjinde, filmin akışında, senaryoda ya böyle böyle buram buram bana oradan böyle tatlar geldi ki çok da özlediğimi fark etmişim.
ne güzel. Müthiş bence o film bir fenomen zaten.
Tabii şüphesiz.
O film işte tamamen acayip bir filmdi ve bence o kendi yolunda filminin ortaya koyduğu en acayip şey, hani ne ayrıştırabilir diyorsan, bütün hayatımızın içerisindeki karşılaşmış olduğumuz bütün natürel ne varsa hep durum komedileri, işte durum olaylarla alakalı heyecanlı durumlar, dramatik durumlar, gerçekten çok sert durumlar da var. Film böyle kendi kendini yazdırdı, çizdirdi ve yaptırdı yani çok o bakımdan büyülü bir film oldu. Biz böyle film çekerken bir durumlar oluyor mesela, bazen böyle diyoruz ki ya abi nasıl oldu ya böyle bir şey dediğimiz film olurken işte oradan o çıkıyor, buradan bu giriyor falan. Abi Ömer diyor ki oldu abi, nasıl oldu abi, imkansız. <laughs> Gerçekten böyle bir film oldu. İnşallah da bundan sonrasında da devamında da öyle olsun.
Önümüzdeki hafta vizyona çıkıyor değil mi? Yanlış mı biliyorum ben?
Evet, 25 Kasım.
Perşembe mi?
25 Kasım.
Cuma.
Cuma mı oldu 25 Kasım?
Sinemalarda.
25 Kasım.